İyi ki o kuyuya indim, iyi ki o şiiri sevdim, iyi ki o sınırı aştım, iyi ki kokuna bulaştım. Merhaba, selam, herkese iyi günler, iyi haftalar. Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Biz aynı şekilde devam ediyoruz. Sizin için çekim yapmaya, isteklerinizi yerine getirmek için çalışıyoruz. Ve bu hafta dersimizin konusunda bize ulaşan arkadaşımız Şura Nur bize sevgilisi, biricik aşkı, tek gerçeği Cem için bizden bu şarkıyı istemiş. Bize tabii ki dedik ya, elimize mi yapışır? Tabii ki yaparız, çalarız, ne var ki dedik. Ali Firu'nun İhtilal şarkısını ilk seferde söyledim ha Ali Firu'yu. Ali Firu'nun İhtilal şarkısını sizler için nasıl çalınır videosu hazırladık. Şarkıda ilk başta kullanacağımız akorlardan ben sizlere bahsedeyim. Birincisi E M akorunu kullanıyoruz. C akorunu kullanıyoruz. D akorunu kullanıyoruz. Re majör akorunu ve A M akorunu kullanıyoruz. Ee, şarkının içerisinde D akorunda, Re majör akorunda şöyle R dokuzlu akoru. Umarım R dokuzdur. Yanlış söylememişimdir. Şu e, kalıbı da kullanacağım. C akorunu iki perde kaydırdığınız zaman e, C, D dokuz akoruna ulaşıyorsunuz. Biraz daha duyum olarak bu akor güzel duyuluyor. O yüzden arada bunu da kullanmam gerektiği düşünüyorum. Çünkü şarkıda da böyle bir geçiş vardı. Şimdi şarkının birinci kısmında arpejin olduğu bir kısım var. altı dört iki üç beş dört iki üç beş dört iki üç beş dört iki üç. Bu arpeji yapıyorum. Böyle bir hafif bir giriş var. Böyle bir e, orada durak var. Sonra tekrar şarkının sözleri başlıyor. Önce şarkının birinci kısmını söyleyelim bu arpejle beraber. Şarkıyı söylerken bu arpeji peş peşe yapıyorum. Yani şu arada durmuyorum yani. Önce bu kısmını ben bir söyleyeyim, ondan sonra devam edelim. Hazırlandık, düştük yola, Devam ediyorum. Gidiyoruz dünyadan uzağa. İsterseniz burada bekleyebilirsiniz. Yıldız yüklenmiş bir bulut. C'yi bastıktan hemen sonra A M akoru geliyor. Umut yağıyor toprağa. Şimdi bu kısım tamam, buraya kadar geldik. Nakarata geçmeden önce bir ara kısım daha var burada. Birinci sözlerin devamı olarak e, görebiliriz. Buradaki ritmi biraz daha basitleştirelim bence. Şarkının orijinalinde daha zor bir ritimle devam ediyor ama biz biraz daha basit bir ritimle geçelim burayı. Ritim kalıbımız bu olsun. Dört dörtlük kalıplardan bir defa çarpma yaptığımız kalıp olsun. Bu olsun bence de. Biraz yavaşlatayım ben bunu sizler için. Vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek. Biraz daha yavaşlatayım da belki burayı özellikle çalışmak istersiniz. Ne zaman ki bu ritmi tam yaptınız, ondan sonra burayı söylemeye çalışın. Çünkü bu ritimle beraber sözleri söylemeye başladığınız zaman biraz karıştırabilirsiniz. Mesela ben bile sesimi bazen uyduracağım diye arada detone oluyorum. Kadife sesim zarar görüyor. Şimdi o kısmı alabiliriz. Akça pakça çiçekler, başımızda haleler, dualar her yerdeler. Aynı ritim kalıbıyla buraya kadar söyledim. Mümkün olduğu kadar yavaş çalıyorum ki anlaşılsın diye. Bu melodiyle aynı, sözleri farklı olan kısmı devam ediyorum. Uzun zamandır yorgundum, yüzüm kireç solgundum, sen öptün de kurtuldum. Şimdi nakarat kısmına geçiyoruz. Nakarat kısmının kendi ritmi şöyle. Şimdi e, bu ritmi çalıyoruz ama ritim biraz zor. Bu ritimle şarkının bu nakaratını söylemekte zorlanabilirsiniz. O yüzden aynı ritim kalıbıyla devam edin isterseniz. Yani biraz önceki çaldığım ritim kalıbıyla devam edin isterseniz. Ama burada orijinalini göstereceğim. Orijinaline bakmamız gerekiyor çünkü orijinali güzel gerçekten. Alifiru güzel yapmış burayı. O yaptıysa eğer müziğini. Evet, devam edelim. Ritmi şuydu. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek. Biraz yavaşlatalım. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, çek, vur, çek.
İyi ki o kuyuya indim, iyi ki o şiiri sevdim. O yüzden ilk başta bu şekilde belki de devam edersiniz. Hani sözü açarsınız veya şarkıyı açarsınız, siz bu şekilde eşlik edersiniz. Eğer yavaş yavaş çalıştıysanız videonun geri kalanına buradan dahil olabilirsiniz. Çünkü ritmi biraz hızlandıracağız burada. Onu da şöyle yapacağız. Nakaratı ikiye bölüyorum. Önce yavaş, sonra hızlı çalıyorum. İyi ki o kuyuya indim, İyi ki o şiiri sevdim. E M akoruyla devam ediyorum. Ki o sınırı aştım, İyi ki kokuna bulaştım. Şimdi buradan sonra buraya kadar E M akoruyla geliyoruz. Buradan sonrasında hem ritmi hızlandırıyorum hem de D akorundan devam ediyorum. İyi ki bana bunu yaptın. Sana şunu anlatmam lazım. İhtilalinden önce yalnızlığa hayrandım. Sonra nakaratı bir kere daha söylüyor. İsterseniz nakaratın bir kısmını da diğer ritimle göstereyim. Yavaş ve hızlı. İyi ki o kuyuya indim, İyi ki o şiiri sevdim. Yavaş çalıyorum yetişin diye. İyi ki o sınırı aştım, İyi ki tenine bulaştım. Buradan sonra D akoruna geçiyorum. Ritmi de biraz hızlandırıyorum. İyi ki bana bunu yaptın. Sana şunu anlatmam lazım. İhtilalinden önce yalnız kendime hayrandım. Şarkının belki sonunu biraz değiştirmişimdir. Onu fark edersiniz. O da benim yorumum olsun. Evet, e, şarkıda akorları verdik, arpeji verdik. Ritim kalıbını verdik. Şarkının biricik aşkımız Cem için olduğunu söyledik. Daha da yapabileceğimiz herhalde bir şey kalmadı. Şarkıyı çalışın. Ee, sağ elinizde ritmi tam oturttuğunuz zaman nakarat kısmını söyleyin ve mümkün olduğunca yavaş çalışın ki bu üçü bizim için önemli. Yavaş yavaş yaptığınızda oluyorsa sözleri söylemeye başlayın. O zaman daha iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi e, bizim için önemli olan kısım e, Cem'in, biricik Cem, aşkımız Cem, sevgilimiz Cem'in isteğini yerine getirmekti. E, Şura Nur'a da bize ulaştığı için, bunu Cem'e gönderdiği için, biricik aşkım Cem'e ne olur bunu söyleyin e, dediği için bu e, arada biz de e, kendimizi göstermiş olalım, biz de aracı olalım bu isteğe. Topluluk kısmından bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. E, kendinize dikkat edin. Maskenizi takın. Karantinadaysanız e, ve evinizde bizi izliyorsanız, sıcacık koltuğunuzdan, evinizden bizi izliyorsanız kendinize dikkat edin. Umarım keyfiniz, rahatınız bozulmaz. Bir sonraki videoda görüşürüz.